Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar herkese. PostgreSQL serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi tarih zaman fonksiyonlarına değineceğiz. Tarih zaman fonksiyonları için kitabımızın, yani bizim e, sorgularla adım adım S Q L kitabımızın yüz kırk beşinci sayfasındaki tarih zaman fonksiyonları bölümünde kullanmış olduğumuz tabloya benzer bir tablo yapısı kullanacağız. Şimdi şöyle yapalım. E, bir tane tablo oluşturalım. Bu tablomuzda I D'lerimiz, kitaplarımız, yazarlarımız ve tarihlerimiz olsun. Bu tarihler de kitabın sisteme kaydolduğu tarih şeklinde düşünülebilir. Şimdi table kısmına sağ tuşa tıkladım. Create table. Yeni bir tane tablo oluşturacağım arkadaşlar. Bu oluşturacağım tablomun ismi, e, T B L ya da T B L değil de kitaplar diyelim direkt. Kitaplar. Şimdi sütunlar kısmına geldim. Sütunlar kısmına bir, iki, üç, dört. dört tane sütun tanımlıyorum. Birinci sütunum I D olacak. I D'nin türü integer olsun. I D, e, null olmasın ve primary key olarak tanımlansın. İkinci sütunumuz kitabın adı olacak. Ad diyelim. Ad alanı için ben karakter varying, e, değişken uzunlukta karakter, kaç karakter? elli karaktere kadar. Yine aynı şekilde not null olsun. Üçüncüsü yazar diyelim. Yazar için de yine karakter kullanacağım. Karakter için de uzunluk otuz yeterli. Burası da not null olsun ve son olarak dördüncü değer tarih. Şimdi tarih için burada kullanabileceğim date formatlarına baktığım zaman birkaç tane şöyle date formatı var. Ben normal klasik bir date değeri kullanacağım. Not null değerini yes yapıyorum. Yani bütün değerlerin girilmesi mecburi olsun. Save dedim. Save dedikten sonra bakın burada, e, kitaplar tablomda sorunsuz bir şekilde gelmiş oldu. Sağ tuş View Edit Data All Rows kısmına tıkladım. Şimdi All Rows kısmına tıkladıktan sonra şurada verilerim geldi. Zaten hemen sağ tarafında kalem sembolü, sembolü var. Kalem sembolü bunun, e, düzenlenebilir olduğu anlamına geliyor. Hemen birkaç tane veri girişi yapalım. Mesela kitabımızdaki birinci kitap olan, şöyle çift tıklıyorum. Palto'yu buraya ekledim. OK dedim. OK dedikten sonra Palto'nun yazarı Vasilyevich Gogol yazalım. Vasilyevich Gogol. OK dedim. Sonra tarih. Şimdi tarih değeri için mesela, e, dünün tarihini atıyorum. otuz sıfır sekiz iki bin yirmi dedim. OK dedim. OK dedikten sonra aşağıya indim. Şurayı birazcık büyüteyim, daha net görelim. Bakın otuz sıfır sekiz iki bin yirmi değeri sorunsuz bir şekilde karşıma gelmiş oldu. Tamam mı? Buraya kadar bir problem yok. Şimdi tarih değerlerini kullanabilmemiz için bizim birazcık veriye ihtiyacımız var. O yüzden ben şöyle bir, e, beş tane veri girişi yapayım ilk etapta. İkinci kitabımız Kuyucaklı Yusuf olsun. Şöyle yapalım.
Kuyucaklı Yusuf kitabı. Şimdi Kuyucaklı Yusuf dedim, okey. Yazarı Sabahattin Ali. Okey. Tarih yine otuz sıfır sekiz iki bin yirmi. Tamamdır. İkinci kitabımızda girdik. Üçüncü kitabımız. Üçüncü kitabımızın ismi ne olsun? Üçüncü kitabımızın ismi. Bunu doğru yazmış mıyız? Yazmışız. Üçüncü kitabımız Yer Altından Notlar olsun. Güzel bir kitaptır. Ee, yazarı Dostoyevski. Doğru yazdık mı? Dostoyevski. Doğru oldu sanırım. Bunun tarihi ise otuz bir olsun. otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi. Okey dedim. İki tane daha kitap girişi yapacağım arkadaşlar. Dördüncü kitabım. Dördüncü kitabımın ismi Tuna Kılavuzu olsun. Askerdeyken okuduğum bir kitaptı. Jules Verne'in kitabı. Film tadındaydı. Orada teknolojiden biraz mahrum kaldığınız bir dönemde çok iyi gelmişti. Böyle film tadında gayet güzel bir kitaptı. Ve son kitap. Son kitap benim en sevdiğim kitap. Yani benim için iki, ikinci sırada diyeyim ya da en sevdiğim değil. En sevdiğim kitap Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde. İkinci sırada da Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi kitabı var. Charles Dickens'ın bütün kitapları çok güzeldir. Ee, okumanızı tavsiye ederim. Bu da yarının tarihi olsun. sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi dedim. Okey dedim. Tamamdır. Burayı da tamamlamış olduk. Şimdi kapatıyorum burayı. Kapattıktan sonra the data has changed. Do you want to save change? Değişiklikleri kaydetmek istiyor musun? Kaydet dedim. Kaydedildi. Hemen bir sorgu gönderelim. Select yıldız from kitaplar dedim. F beşe bastım. Niye gelmedi? Kitaplar. Kitaplar nesnesi mevcut değil. Neden mevcut değil? Hemen bir saniye. Şöyle şuradan tekrar Query tool diyelim. Yeniden açalım. Select yıldız from kitaplar. F beşe bastım. Hata, kitaplar nesnesi mevcut değil. İsmini mi yanlış yazdık? Properties diyelim. Şu i büyük mü ya? Büyük bir i değil. Hepsini küçük yazalım şöyle. Kitaplar olsun. Save dedim. Tamamdır. Şimdi tekrar F beşe bastım. Tamam. Şimdi hepsini küçük yazınca istediğim formatta gelmiş oldu. Şimdi bakın, tarihi gördüğünüz gibi biz gün, ay, yıl olarak girdik. O bize nasıl getirdi? Yıl, ay, gün formatında getirdi. Önemli değil. Önemli olan verilerin çalışıyor olmasıydı. Tamam mı? Bununla ilgili şu anda herhangi bir sorun yok. Verilerimiz gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bir de burada tarih sorguları üzerine bir insert yapalım. Mesela insert into kitaplar, parantezimi açtım. Bir I D, bir ad, bir yazar, bir de tarih göndereceğim. Values dedim. Bu değerleri I D'miz altı olsun. Virgül.
Yeni bir tane kitap gönderelim. Mesela satranç olsun, virgül yazarı Zweig, virgül e, tarih. Tarih için mesela yine yarın yazalım. sıfır dokuz iki bin yirmi dedim. F beşe bastım. Insert sıfır bir query returned successfully. Peki bir bakalım gerçekten ekledi mi? Hemen altına select yıldız from kitaplar. F beşe bastım. Bakın altıncı sıraya da satrancı eklemiş oldum. Yani tarih formatını biz gün ay yıl formatında versek bile o ne yapıyor bize? Select işlemi yaparken yıl ay gün formatını veriyor. Onları da nasıl düzelteceğimizi ilerleyen derslerde anlatıyor olacağız. Şimdi bu ders tek bir dersten oluşsun. Birazcık veri girişi yaptık. İhtiyacımız vardı bu verilere. Gelecek derste tarih zaman fonksiyonlarına başlayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.